Tüp bebek tedavilerinde başarıyı artıran faktörlerden bir tanesi kaliteli sperm seçimidir. E, ne kadar iyi kaliteli sperm seçersek yumurta döllenmesi ve e, iyi kalitede embriyo elde edilme şansımız artacaktır. E, sperm yıkamada kullanılan iki tane klasik yöntem vardır. Bunlardan bir tanesi sperm yüzdürme, diğeri de gradient yöntemidir. E, bu iki yöntemde de spermler belli bir devirde santrifüj edilirler. Yani hızlıca döndürülürler ve tüpün dibinde toplanan spermler tedavide kullanılır. Zaman içinde bazı alternatif yöntemler geliştirilmiştir. Bunlardan bir tanesi de mikroçip ya da sperm çip dediğimiz yöntemdir. Mikroakışkan sperm ayıklama çipleri santrifüj etmeden bize D N A'sı kaliteli spermleri seçme olanağı sağlar. Bazı yayınlarda yüzde iki ile yüzde on arasında başarıyı arttırdığı yönünde çalışmalar mevcuttur. Şiddetli sperm bozukluğu olan hastalara ya da daha önce farklı yöntemler denenmiş ve gebelik elde edilememiş hastalara umut olmuştur. Merkezimizde mikroçip uygulaması başarılı bir şekilde uygulanmaktadır.